Bismillahirrahmanirrahim. Nazar için okunacak dua. Ve in yekâdu'llezîne keferû leyuzligûneke bi ebsârihim lemmâ semi'u zikra ve yegûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemin. Bu bir ayettir aynı zamanda. Tekrar ve in yekâdu'llezîne keferû leyuzligûneke bi ebsârihim lemma semi'u zikra ve yegûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemin. Manası az kaldı kafirler o zikri, Kur'an-ı Kerim'i işittikleri zaman seni gözleriyle yiyeceklerdi, nazar edeceklerdi. Bir de durmuşlar o halde o herhalde bir mecnundur diyorlardı. Halbuki Kur'an bütün alemlere bir öğüttür. Hazreti Hasan'dan bu ayeti kerimenin nazara dava olduğu rivayet edilir. Nazar değmesiyle ilgili olan bu ayeti Suyuti ve İbni Mükrim'e göre okumak ve yazılısını yüksek ve görünür bir yere asmakta da yarar vardır. Manevi değeri ve tesiri büyük olan bu duayı okumak ve küçük çocukların beşiklerini asmakla beraber fakirlere yardım ve sadaka vermeyi ihmal etmememiz lazım. İbni Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunun torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in küçükken nazar değmemeleri için aşağıdaki duayı da okurdu. Bir rivayete göre de Hazreti İbrahim de oğulları İsmail ve İbrahim'e nazara gelmemeleri için aynı duayı okur. Adı geçen dua şudur. Hazreti İsmail ve Hazreti İshak için okuduğu dua. Hazreti İbrahim'in. U'idu küma, u'idu küma bi kelimatillahi tamme min kulli şeytanin ve hamme ve min kulli aynin lamme. Tekrar u'idukuma bi kelimatillahi tamme min kulli şeytanin ve hamme ve min kulli şey ve min kulli aynin lamme. Tekrar u'idukuma bi kelimatillahi tamme min kulli şeytanin ve hamme ve min kulli aynin lamme. Nazar değmemesi için insanlara ve hayvanlara 7 defa okunan bu duanın meali şudur. Allah-u Teala'nın ayeti kerime ile her şeytandan ve zararlı yaratıktan ve göz değmesinden sığınırım.